Vampir köylü oyununun son anına kadar hiç vampir çıkmayıp son turda vampir çıkıp ve tüm herkese golleri atan kişiyle röportaj yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle önceden hiç dediği gibi ablamın hiç bana vampir çıkmadı. Ben de çok üzülüyordum ve hiç kimse beni öldürmüyordu. Çok sıkılmıştım. Öyle hep şuraya geçip oturdum. Uyurken de hep dedim ki ya bari birisi beni öldürsün de benim keyfim yerine gelsin dedim. Beni öldürmediler. Bir en sonuncu oyunu oynuyorduk. Bir baktım. Ne var karşımda? Vampir. <laughs> Sonra ben normalde böyle şeyler gülerim. Gülmemek için onlar hep ısrar etti ama ben açmadım. Şöyle ağzımı kapatıp kandırdım onları, dördünü de. Biz beş kişiyiz. Ben bir. Benim beşten bir çıkar <laughs> dört matematik. <laughs> Dördünü de kandırdım. Oyunun galibiyiz.
Bravo. Bravo.
Son dakika golleri.